Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft P.E nasıl indirilir onu göstereceğim. Öncelikle gördüğünüz gibi Minecraft P.E Pocket Edition 14.0. Bu benim bir videomda vardı zaten. Minecraft parkur haritaları. Buna girin arkadaşlar. Bu benim videom YouTube, yani şey yapmasın. Reklam olmasın. Giriniz arkadaşlar, burada alt kısımda Minecraft Parkur altta açıklama var. Minecraft Pocket Edition indir link var. Bu linke tıklarsanız indiriliyor arkadaşlar. İşte buradan oluyor arkadaşlar.
Benim bir
Buradan
hayran harita değil, şunu değil.
şuna giriyorsunuz arkadaşlar. Yeni video şu an yükleniyor. Gördüğünüz gibi 27.
Onun şeyden
Şöyle bir gidelim de kanıtlanmış olsun. Ay, İnternet ne yavaş abi ya. Tamam. Yükleniyor, Android kulüpten indiriyoruz arkadaşlar. Yani altta link var zaten. Linkten indirin. Yani size Google'a şunu bunu yazın demiyorum. Linkimi vermişim zaten. Bu videonun altındaki linkte vermem. Önceki videoda zaten vermişim. Hatta vereyim, durun. Şuna bir kopyala diyeyim. Tamamdır kardeş. Ay. Neyse işte. Bunu kopyaladık. Bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Yani bu video linki bulabilirsiniz. Yani soru sorum doldurmayın. İnsanları da bizi de beni hiç kimse sordurtmuyor zaten. Görüşmek üzere. Zaten güzel bir videoymuş. Başarısız. Görüşmek üzere.